Evet dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımızda BİM ve A yüz birin abur cuburlarını deneyeceğiz. Klasik herkesin yaptığı beş para etmez içerik.
Beş para etmez ama ediyor.
<laughs> Ama garibanın başlangıç içeriği budur değil mi?
Kesinlikle.
Bizim gibi üç yüz aboneli bir kanalın başlangıç şeyi.
En azından biz de ilerledikçe doksan lira ben verdim.
Kaç para tuttu? iki yüz, iki yüz otuz, iki yüz, yüz lira falan verdim ben de işte.
yüz otuz lirada ben bayıldım.
iki yüz, üç yüz aynı.
Tamam, üç yüz lira işte. üç yüz lira.
üç yüz lira.
on dolar bile değil.
Bak şu üç, üç tane sik kadar poşet üç yüz lira.
Arkadaşlar, Ege arkadaşımızın da dediği gibi en ucuz içerik. Yani yarın bir gün beğendikçe biz de üç liralık aburcubur versus üç bin liralık abur cubur yapabiliriz yani.
Para, parayı, parayı, parayı bulduğumuzda kaçmayacağız.
Neyse ben açım.
Kaçmayacağız. Ver bak.
Evet, burada ne var? Çiğ köfte.
Abur, <laughs> abur
Deneyelim.
O ne lan?
cubura çiğ köfteyle başlamak.
Aa.
Çiğ köfte.
on üç tane mi aldın?
Evet oğlum.
Senin niye doksan lira verdiğini anladım şimdi amına koyayım.
Sen psikopatsın.
Kanki aç.
altmış lirası buraya gitti zaten amına koyayım.
Ne fark ediyor?
Bunun hepsini yersek zaten şey olmaz ki.
Ben yerim, diğerlerini de yerim.
Doydum ben.
Bir şey diyeyim mi? Ben bunu daha önceden yedim. İnanılmaz kötü kardeşim bu. <laughs> Bu inanılmaz kötü.
Neymiş bu? Dürüm çiğ köfte M M nokta Z E G.
Bu arada şurada da sosu var.
Bu arada bu acı da değil, ekşi de değil. Hiç psike benzemeyen bir sos.
Bence tam fiyat performans.
Kaç para bu?
yirmi küsür lira.
Hemen bakalım.
on yedi lira mı? yirmi küsür lira mı? Ne böyle bir şey.
on beş, otuz, kırk beş lira. kırk beş lira.
on beş lira.
on beş lira.
Tanesi on beş lira mı?
Evet. Bence, bence de parasına göre
Parasına göre iyi lan.
Değil lan abi.
gayet fiyat, fiyat performans.
on beş lira oğlum.
on beş lira baba. Dişi köfte tadı alıyor mu şundan?
Evet.
Alıyor.
Ben almıyorum.
Vallahi ben de alıyorum.
Ben korona mı oldum lan acaba?
on beş lira oğlum.
O iki sene önceydi moruk.
Sinek kovucu aldın mı?
Şimdi buradan
Hayır.
Keşke alsaydım. A S M R yapalım mı size böyle şapırdatmalı? He?
o sesin aksiyonu buradan gitsin oraya.
Çiğ köfte.
O sesin elini o ağız çapından oraya gitsin o mikrofona. Tamam mı?
Götten verir misin?
Vermem.
Ben beğenmedim. on üzerinden bir.
Çık çık.
Çok net bir.
on üzerinden
Ben normalde on üzerinden bir, on beş lira olduğu için on üzerinden on veriyorum. on beş liraya karnını doyuruyorum. Ananı sikeyim. Ekmek olmuş yedi buçuk lira. on beş liraya karnını doyuruyorsun köpek.
Ekmek daha ucuz.
ben bunu yakamadım beyler.
O yanar mı? Gerizekalı.
Plastik niye yanmasın ama?
Ben bunun hepsini bitirmek de istemiyorum.
Ben bu sineği
Bitirirsem diğerlerine bir şey kalmıyor.
Ben yedim.
Bir de geri zekalı gibi içecek almayı unutmuşuz.
ben yiyemedim.
Geldik nehir kenarına.
Yarısı burada duruyor. Bu yenmez çünkü.
Bu neymiş? Böyle bir şeyimiz var.
Üstü çıtır. Ne lan o? Crocs.
Kaç para fiyatı?
Ben...
Şeyden. Bim'den değil mi bu? Aynen Bim'den bu.
Evet, BİM arkadaşlar.
Fiyat?
Fiyat benim telefonda kaldı.
Fish, where is the fish bro?
Ama ee, ben onları koyacağım ya.
Biz onları ekrana koyarız fiyatları.
Editle halledeceğim ben onları.
Fişi yok mu oğlum?
Ne fişi?
Almadık. <laughs> Amına koyayım. Aramızdaki tek bilinçli tüketici Kaan. Ne amına kodumu kart post şeyi alıyorsun çıktısı. Hep iş alıyorsun, hiçbir sik almıyorsun.
Almıyorum. Ne yapacağım oğlum onu ben?
Şimdi hangisini yersiniz?
Tek tek deneyeceğiz.
Bu hariç. Ha doğru.
Tek tek deneyeceğiz, aç. Hepsinden birer tane verin aç. Ya sen aç dağıt bize. Gel.
Çok net bir şey söyleyeyim mi? Eskiden
Star Crack Croc diye bir şey. Bu A yüz bir ürünü.
yer fıstıklı.
Bu BİM kanki.
Bimo.
BİM ürünü.
Çok iyi lan.
Eskiden eskiden annemizin pazara gidip aldığı çitoslar vardı.
Allah çarpsın çok iyi.
O yumuşacık sünger gibi olanı mı diyorsun?
Birebir o.
Evet.
Evet, birebir o.
Oğlum çok iyi lan.
Bunu dene.
Bu güzel.
Yani
Olur gider birkaç tane ver lan. Bu güzelmiş ama.
biftek ve soğanlık Star Crack Croc'muş.
Ya on beş lira falan olması lazımdı bu ya. on beş doksan mıydı neydi?
Oğlum.
beş lira pahalı lan.
Değil.
Bu cacala.
Ben de bunu beğendim.
Bu güzel. Yer fıstıklı çok güzel.
Ya bu sıkı süper. Bu beş tane öbürü nerede?
Bunun büyükleri de var ha. Onlar da güzel.
Arkadaşlar bu arada merak etmeyin, bunların hiçbirisi israf olmayacak.
E, açız. Her zamanki gibi biz hep açız.
Ben bir de diş ağrısıyla çekiyorum bu videoyu ya. Kanal tedavisi yaptırdım daha yeni.
Hani bana lan amcık.
Tabii amına koyayım.
Ben bunu beğenmeyeceğim kesin.
Bu normal bildiğin ayak kokulu peynirli.
Peynirli çünkü.
Klasik.
Ben, ben de bunu çok beğendim bu arada. Zaten
Hiçbir alta benzemeyen. Peynir tadı değil de. Saçma sapan bir tadı olan bir şey.
ne varmış? Evet. Ege'nin en sevdiği kısım.
Kaju nerede lan?
Kaju.
Bir tane de yüz birden var kajuda.
Birinin markası Simbat, birinin Çerezya.
Terezya. Kesinlikle başka bir markadan harf eksiltilerek yapılmış bir isim değildir. <laughs> Adamlar isim bulmaya üşenmişler ya.
Onda üç.
Tuzu az.
Ve tam kavrulmamış benim.
Bir bak. Bir şey diyeceğim mi?
on üzerinden üç veririm ben buna ya.
Oğlum bak. Kavrulmuş diyor. Bak şimdi.
Kanki işte bak biz ona
Tamam. Gördünüz. Bak şimdi. Bu ne?
bir kere görüntüsünden kavrulmadı. Yani kuru yemişçilerdeki gibi değil arkadaşlar.
Ay.
Party Naco. Bu da BİM ürünü. Peynir aromalı.
Çakma Doritos mu?
Çakma Doritos büyük ihtimal.
Tadalım.
Değil bu arada. <laughs>
Bakalım. Çakma mı yoksa orijinali mi?
Bu gerçek ayak kokulu.
Yok lan. Güzel bence.
Bu ayak kokmuyor bu arada. Güzel lan tadı.
Aynen, ben de çok beğendim.
Lan biz Türk milleti olarak garibanlığa alıştığımız için hep böyle dandik şeyler bize güzel mi geliyor acaba?
Bir şey değil mi? Ben bunu barbeküsünü daha çok seviyorum. Burada var. yüz birde var.
Ben beğendim bu arada.
Güzel.
on üzerinden yedi veririm ben buna yani.
Kolanın yanına alınır, ekran başına geçilir.
Aynen öyle.
Beş buçuk maksimum.
Sıradaki.
Arkadaşlar işte aradığımız mizah bu. Çıt kırıldım. Çubuk kraker.
Peynirlisi de var. Ayak kokulu.
Bu A yüz bir. A yüz bir değil mi?
Ver bakalım.
Ha, A yüz bir.
A yüz bir mi?
A yüz bir.
Çok külüstür duruyor ama bir deneyim.
Bence de rengi çok.
Üf. Çok dandik. Baharat neredeyse yok. Yalnız bunun orijinali ne? Krax'ta var ya. Krax'ın baharatlı krakerini yiyip birinin yanında konuşursanız
Evet. O.
Söverler.
kalağınıza yumruğu yiyebilirsiniz ağız kokusundan dolayı.
Sen bunu dene. Biz de onu deneyelim.
Ben yiyorum oğlum onu zaten.
<laughs> Baharatlısı beş para yapmaz, ağzıma baharat gelmedi.
Aynen öyle.
Sade.
Peynirlisini deneyelim. Sade mi bu?
Hayır, peynirli o. Bu sade.
Çıt kralın peynirlisi bu da.
Bu baharatlı değil. Bunu yanlış yazmışlar. Büyük ihtimalle kapağı yanlış çıkmış bunun.
Bu da peynirli değil. Dümdüz çubuk. Gram peynir tadı almıyorum şu an.
Kokusuna baksana.
Tamam bak kokusu.
Hakiki ayak.
Tamam kokusu eyvallah.
Peynirlisi iyi. Ama baharatlısı beş para yapmaz.
Başka ne varmış?
Bim'den ver. Bu ne oğlum?
Bim.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Bu.
Mahalleyi doyuracaksın amına koyayım.
Arkadaşlar biz de böyle bir delikanlıyız.
Açız dedik de beslemedik mi?
Evet. Aa şey yok. Bir kere eksi puanım şeyden.
Burada gerizekalı ters açmışsın.
Geri zekalı burada ya.
Burayı kesersiniz.
<laughs> Kesmeyeceğim amına koyayım.
Yo. Ya bu anlamadan diyor.
<laughs> Aralıklar yok diyor, aralıklar ters açmış. Tadı güzel bu arada, kötü değil.
Evet tadı gayet güzel. Ben de çok beğendim. Peki Ege hocam buna on üzerinden kaç verirsin?
on üzerinden sekiz veririm.
Can hocam sen kaç verirsin?
Çok şekerli dört.
Buna orospuyla bir şey beğendiremezsin zaten.
Aynen öyle amına koyayım.
Birader çok şekerli.
Güzel güzel.
Tam kıvamında bu arada.
Asıl markası daha iyi. Reklam yapmayacağım. Çok reklam olacak ya.
Daha deminden beri adam Krax diyor.
Ben yapmayacağım. Ben
Ben yaparım Halley.
Ben reklamın kralını yapıyorum. Bir sikinde olacağı yok. <laughs>
yürümez.
Şimdi A yüz bir biz bunları beğenmediğimiz için ya da bir telif atmaz değil mi bize?
Ne alaka, beğenmemek benim özgür hakkım değil mi amına koyayım?
Kişisel görüşüm oğlum.
Ben bir şeyi beğenemez miyim?
Şunu asla unutma, Türkiye'de yaşıyorsun.
Ne yapayım yaşıyorsan Türkiye'de? Bulgar şurası kaçar mı amına koyayım?
Evet, Edirne'nin
Ver.
Allah affetsin beyler.
güzel yeri daha.
Arkası Yunanistan.
Evet abi bu ne? Çikolatalı gofret.
Bunlardan çok ümidim yok. Önce bununkini deneyelim, sonra deneriz. Bu nereninki?
Bu BİM.
Paketi açılmamış versiyonu nerede ya?
Al.
Şimdi tasarımcı arkadaş ağzıma sokmazsan sevinirim.
Bak kalitesi gör, kaliteli duruyor.
İkisini aynı kişiye mi yaptırdınız lan bunları?
Ya bunu mu tartışacağız şimdi?
Ma bu mor, bu ma şey mor civert.
Ye.
Murçu ne var?
Ye ananı sikeyim. Onu mu tartışacağız burada?
Kimsenin renk skalanı sikeyim ben.
Bakayım.
Ben beğendim bu arada.
Çok şekerli bu.
Bana da... Aga beni biliyorsunuz, ben şekere hasta bir insanım.
Bir, bu arkadaşın sütlü olması gerekmiyor mu? İki, süt tadı nerede?
Bana şu an... Evet.
Süt tadı buradan geliyor bak. Oo, <laughs> geldi gördün mü? Süt tadı. <laughs>
Yürümez, ben diyeyim size.
Oğlum bu geri geri gidiyor, dikkat edin ha.
Bende.
Arkaya uçma.
Bu neymiş?
Bende.
Ha, A yüz bin iki mi?
Bende.
Abi şundan biraz daha yersem kusacağım.
Bu farklı ama. Bu A yüz bin iki.
Şimdi bunun daha güzel olduğuna adım kadar eminim.
Önceki BİM'inki iyiydi.
Bu daha iyi. Çünkü bunun arası biraz daha böyle hafifletmiş tadı.
Ama zaten daha koparırken belliydi biliyor musun? Daha güzel oldu.
Bir şey diyeceğim.
Ülkenin çikolatasıyla aynı.
C.
Bu hangisininki?
Bu A yüz bir.
A yüz bir. Çok net daha iyi.
Markası söyle amına koyayım. Bir anlasın insan.
X-Roll.
Ne?
X-Roll.
X-Rock.
X-Roll.
Roll roll.
Ha, X-Roll. Beyaz. Bu iyi. Öteki dandik.
Ben de beğendim.
Bu hangisiydi, bin mi?
Bu güzel.
Bu A yüz bir.
yüz bir be ya.
yüz birinki güzel. Algılarım kapandı diş ağrısından. Ver ananı sikeyim yiyelim.
Şimdi bu normal bildiğimiz Cheetos.
Normal Cheetos amına.
Cheetos.
Bu neden aldık Cheetos? Çünkü şey yoktu.
yüz birin üçlüsü yok.
yüz birde böyle üçlü bir şey yoktu. Biz de bunu aldık.
Asıl reisler bunlar. At at yere at.
Benim gene fıstıklıyı denemek istiyorum ben.
Nimet onlar lan.
Bu arada ben buradan en güzelinin kesinlikle ve kesinlikle biftek ve soğan aromalı olduğunu düşünüyorum.
Allah'tan motorla geldik. Hiç kimse de arabada gitmiyor bugün. Yoksa yandıydı kokuda.
Fıstıklı güzel. Ama ilk yemeye başladım daha güzeldi.
Evet, ilk yediğimiz kesinlikle daha güzeldi bu arada.
Bu tam fıstık değil bu arada birader.
Yan sanayi kanki o. Çin'den.
Bu, bu efsaneler ya. Bunun eskiden ketçapı içinden çıkan versiyonları satılıyordu.
Bu öyle bir cips ki bu. Bunu elinde yiyorsun ya. Kağıda boyarsın amına koyayım. Öyle bir cips bu.
Bak bu çok başarılı.
Kağıdı turuncuya boyarsın.
Bu güzel.
Bu harbi çok başarılı.
Ver.
Yoğun aroması var.
Bir itirafta bulunayım mı? Şu üçündense ilk denediğimiz üçü çok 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 daha güzeldi.
He.
Bence de.
Evet.
Bak bu
Onlar bitti bu arada.
o
Nasıl bitti?
O üçlü bitti.
Yedik mi?
bu on dakika sonra on dakika sonra bayıyor.
Hmm.
Evet.
Ben bunu yerim.
Tamam, sen onu
Ama ne zaman yerim? Twitch izlerken, YouTube izlerken yerim.
Ne var kardeşim?
unutmayalım. Twitch yasaklandı biliyorsun.
Bir dakika şimdi.
Bana ne?
Star Crack'ın mısır çerezi yer fıstıklı. Şu anda bunu çok merak ettim.
Gerçek Twitch'çi arkadaşlar şu an
Bu arada dev...
Bu ne ananı sikeyim?
Twitch'e nasıl girildiğini bilir.
İğrenç.
Bir şey diyeceğim. Çakmak versenize lan.
Evet, gerçekten iğrenç.
Bir tane versene.
Oğlum.
Cacık.
on üzerinden bir.
Çakmağını ver. Bu ne lan? Benim motor anahtarıyla aynı büyüklükte.
Çakmam ne yapacaksın?
Kıyaslayacağım.
Yağlı ellerine dokunma.
Hele yarram.
Başka bir şeye geçin, bu beğenmedim bunu.
Bu neymiş? Burada
Hanım eller çakması çok adamlalı.
pasta bisküvi yazıyor.
Sus süsse marka BİM'den alınmış.
Yer fıstığı bela okuyor. Aynısını bulamadık.
Şekil olarak
Şekil olarak babaannemin yaptığına benziyor.
Babaannenin yaptığına benziyor kanki de.
Tadı da bu arada bok gibiymiş.
O kötüdür zaten, onu ben yemeyeceğim. Yiyeyim mi? Hadi yiyeyim, ver.
İğrençmiş.
Seni mi kıracağım?
Çok kötüymüş.
evet gerçekten çok kötü.
Allah cezanı versin, getir. Ver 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 ver. Yakınlaştıracağım bunu. Ya da fotoğrafını çekeceğim. Nerede lan?
İğrenç ama. <laughs> Oğlum fotoğrafı tadı bok gibi. İyi ver başka bir şey, ağzımın tadı bozuldu.
Şunu deneyelim. Şimdi bu A yüz bir mi?
He, aynısını bulamadık. Biz de Tutku'nun çakmasını aldık.
Bu da bu da şeyin çakması.
Tutku.
Tutkun'u.
Tutku'nun çakması.
Eti Tutku. Akışkan mı? Değil.
Bildiğin Tutku çakması.
Ortası nerede?
Desenleri bile tutmuyor ama.
Bu hakikaten yok ya. Bak intihar et.
Tad olarak benzemiyor.
Benzemiyor değil, alakası yok.
Bunu amına koyayım hepsi.
Kanka bu bisküvi neredendi?
Bu A yüz bir.
A yüz lira.
Bu iğrenç bir bisküvi. O BİM'den, o da iğrenç bir bisküvi.
Demek ki A yüz bir ve BİM'den bisküvi alınmaması gerekiyormuş.
Ya baba bunun
BİM bunu beğenmedi. A yüz bir tekme tokat girişti.
bu ne ya?
Çok kötü. Bisküvilerden hiç hoşlanmadım.
Arkadaşlar bu arada hoşbeş tarzı bir şey alacaktık. Bilinmedik markalar olsun dedik. BİM'in hoşbeşiyle normal hoşbeşe baktık. Normal hoşbeş BİM'in hoşbeşinden daha ucuz amına koyayım.
Evet öyle bir saçmalık var.
Arkadaşlar bu neyli? Baharat çeşnili taco samba.
Taco.
Bu BİM mi? A yüz bir galiba samba.
Sabah yüz bir.
Ver bakayım.
Bir şey değil mi? İçinden geçtik.
Bu bildiğin normal baharatlı Doritos'u yani aynı.
Doritos ya aynen.
Tadı da güzel bu arada, kötü değil. on yedi lira falandı galiba lan.
Hı hı.
Fiyat da güzel.
Aga ben sana bir şey diyeyim mi? Ben genel olarak
Tam fiyat on yedi yirmi beş.
bak ben genel olarak A yüz birin ve BİM'lerin cipslerini zaten beğeniyorum bu arada.
Alınır, yenir. Ne? Fiyatlar da güzel.
Hani gidip de bir Doritos'a otuz lira vereceğim, şuna on yedi lira veririm. Birebir aynı bu arada.
Büyük diye ballı almadık. Ballısı daha güzel. Bim'den.
Ben ballı cips yemem.
Hayır bir dene ama. Muhteşem aga.
İnanılmaz güzel.
Harbi muhteşem.
Alsaydınız deneseydik o zaman.
Çok büyük oğlum. Nah şöyle boyu var.
Kalanını evde yerdik.
Yok hani bitmiyor.
Başka kaldı mı?
Bitti.
Hmm. Burada bir çikolatamız kalmış. Bunu denedik. Çerezyanın kayısı var.
He bu var.
Bir de bu var.
Çerezyanın kajusunu deneyeceğiz. Bir de bu su var.
Samba'da barbekülü.
Bu arada çerezla değil ha. Çerez yağ.
<laughs>
Kardeşim Nike değil de Nike. <laughs> Adidas değil de Ablasdas.
<laughs> Ablastas güzel, evet.
Ben bunu beğenmedim bu arada.
İğrenç.
Barbekü böyle bir şey değil.
Köpek var şurada bir tane. Afiyetle yer diye düşünüyorum.
Net beğenmedim.
Şimdi bir barbekü var ama
Öteki cipsin tadı güzel de bu bok gibi harbiden.
o barbekü bu barbekü değil.
Aga böyle bir barbekü şekli yok ya.
Ben hastayım, kajuyu alayım abicim.
Bizim Türklerin maksimum barbeküsü bu oğlum.
Bugün açabilirsem.
two thousand year later. one thousand year later.
Bunu açınız diye bir ibaresi olması lazımdı. Onu ne yaptın?
Ben yırttım işte orada.
Geri zekalısın işte. Onu yırttıktan sonra açamıyorsan bunu.
two million year later.
Amına koyayım, kırdım bütün şeyleri, kajuları.
One quadro year later. Evet, nasıl kapatacağız geriye ben de bilmiyorum.
Oo, bu kaju güzel duruyor.
Evet, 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 evet.
Kavrulmuş mu birader?
Kesinlikle daha çok kavrulmuş.
Allah belanı versin, kavrulmuş.
Güzel. Tuzsuz. En iyi tadım yapıyor bunlar yani.
Ben bunu yerim. Ben bunu yerken kapanışı yaparım.
Şöyle bir şey var.
Bu güzel. Yani yenir. Kaju iyi. Kajunun her türlüsü iyi.
Simbat'tan daha güzel.
Evet.
Çerez ya.
Simbat'tan daha güzeli bak. Çerez. Onu kesin inanız da yine tuz yok.
Tuz yok.
Hayır, çerez ya.
Simbat'ın Antep fıstığını denemiştim ben, güzeldi.
Bu iyi.
Bu arada biz geçen dükkanda bir... Sen bir çerez almışsın. Antep fıstığı oradan mı almıştın sen? Bim'den yine bir ara çekirdek kola yapıyorduk dükkanda.
He.
Hmm. Simbat'tı işte. Simbat'ın çekirdeği güzeldi.
Evet. Siyah çekirdeğini diyorsun değil mi?
Hmm.
Evet, o güzel.
Arkadaşlar yarışmalı neydi lan? Yarışmalı video yapacaktık. Para yok.
He.
Para oldu.
Paramız yok.
<laughs> Para olduğu zaman yarışmalı videolar da yapacağız. Şimdi böyle gariban usulü şeyler çekiyoruz.
Şimdi adam yorum atmayacak mı? Amına kodum çocuğu diyecek.
He.
Hem garibansın hem kaju yiyorsun diyecek.
elli lira amına koyayım.
El lirası olmayan garibanlar ne yapsın?
Ama elli lirası olmayan dilenci bile amına koyayım elli lira verdim mi artık yetmiyor ona bile.
elli liran da yoksa öyle amına koyayım.
<laughs>
Bu güzel. Ama tuzu yok.
Yok lan, sonradan yedikçe bana gayet ideal gelmeye başladı bu arada.
Ağzım alıştı benim de. Yiyorum çatısı.
Ben de.
Tuzu yok.
Bence bu ideal arkadaşlar.
Sayın Bim ve A yüz bir. Konuşamadım dur. Biriniz kavurun şu malları.
Bu kavrulmuş ama tuz.
İkiniz de tuz ekleyin şunu amına koyayım.
Evet. Var mı denemediğimiz bir şey? Yok.
Beni deneyebilirsiniz ya.
Bu arada
A yüz birin kimi <clears throat> daha iyiydi sizce, BİM'inkiler mi?
genel olarak mı A yüz bir?
Bim.
Bence de genel olarak
Genel olarak A yüz bir ben daha çok beğendim.
Bim.
Nasıl oğlum bak şimdi. Şu cips yüz birden. Öteki cips yüz birden. Çerez ya nereden?
Benim burnum akıyor.
Çerez bu.
Tam neredendi bu?
Simbat da burada. Bu bim.
Simbat, Simbat BİM.
Tam o BİM'den.
Çerez A yüz bir.
Sanki bence genel olarak A yüz bir geçti.
Ya baba şöyle bir saçmalık var. Bak elime alıyorum. Nerede lan onlar?
Yani şimdi genel olarak kısas etmektense şöyle demek lazım. İkisinin de sikim gibi ürünleri var, güzel ürünleri de var.
Evet.
Davalandık.
Sikim gibi demeseydin iyiydi.
<laughs> Oraya da bir ara tut koy orospu çocuğa.
<laughs>
Benim bu arkadaşla hiçbir bağım yoktur arkadaşlar. Daha demin yolda gördüler.
Yok.
Video çekeceğiz gelir misin dediler. Ben bir anda kendimi burada buldum.
Yok. Öyle bir şey yok.
Ondan altmış tane videomuz var bu arkadaşlar.
<laughs>
Ben değilim. Sıfat benzerliği.
Evet beyler, videoyu artık yavaş yavaş bitirelim o zaman bittiyse. Dostlar, kanala bir abonelik, bir beğeni, bir yorumu çok görmeyin. Bu kanal büyümekte olan gariban bir kanaldır. Buradan kendinize iyi bakın diyorum. Bunların da kafasına sizin hatırınıza birer pofenk basıyorum.
Gel biz de sana basalım sizin hatırınıza. Bu arada bir dipnot.
Yeter amına koyayım lan.
Bu hareketi
Hep biz dayak yiyoruz. Bu piçi dövelim. Toplanalım dövelim bunu.
şöyle bir durum söz konusu. Bu hareketi bizim bir kaportacı arkadaşımızın dükkanında olan köpeğe yapıyor. Şimdi aynı hareketi geldi bize yaptı. Sana nah çerez ya.
Ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. <laughs>
Amına koydum bedeviz.